Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aç varsa siz de doyuruverin çıkışına muhalefetten sandık resti gelmişti. İktidara ekonomideki kötü tablo, yolsuzluk ve usulsüzlük iddiaları üzerinden yüklenmeye devam ederken erken seçim çağrısını bir kez daha yineledi muhalefet.
Yolsuzluğun olduğu yerde yoksulluk da olur. Bu ucube rejimle beraber yoksulların sayısı 10 milyon 171 bine ulaştı. Erdoğan ise açları siz doyurun diyerek sorumluluğu muhalefete yıkıyor.
Neymiş? Millet açmış. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Doyuracağız evvelallah. Müteahhitlerinizi doyurmak zor. Sizin 20 yıldır doyuramadığınız zenginlere verdiğiniz imkanları biz bu memlekette fakirlerimiz için harcayacağız. Bitecek mevzu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açları siz de doyurun diye seslendiği muhalefetten tepkiler sürüyor. Muhalefet bu kez de yolsuzluk ve yoksulluk arasında kurduğu bağla yüklendi iktidara.
Hepimiz bir avuç saray sosyetesinin mutluluğu için çalışır hale geliyoruz.
Yolsuzluk ekonomisi Türkiye bütçesini geçmiştir.
Çiftçi traktörünü icrada satsın, diğer tarafta bu insanların parasını Ziraat Bankası peşkeş çeksin.
Çiftçimizin borcu da şu an itibariyle 150 milyarı, eski parayla tam 150 katrilyonu aşmış durumda.
Ziraat Bankası'nın imkanlarını kendi yandaşlarına kullanıyor. 750 milyon dolar çiftçinin faiz borçlarını silmeye yetecek bir para.
Biz AK Parti'nin 20 yıldır doyuramadığı zenginlerden illallah ettik. Bu 5 tane zengini doyurmak için harcadığınız eforu fakirleri doyurmak için harcasaydınız zaten memlekette bugün fakirliği konuşmuyor olacaktık.
Biz ne gerekiyorsa bütün imkanlarımızı seferber ederek bunları yaptık.
Yandaşa ihale dağıtmayı, kendilerine saraylar yapmayı, saray beslemelerine üçer beşer maaş bağlamayı, ülkenin geleceğine geçilmeyen köprü ve yollarla ipotek koymayı devleti yönetmek sayıyorlar.
Muhalefet uzun zamandır sokakta esnafın, çiftçinin kapısını çalıyor, yolda emekliyle, öğrenciyle sohbet ediyor, ekonominin nabzını tutuyor. İktidarı da davet ettiler. Milletin anlattığını dinleyin diyerek.
Çocuklarına mahcup babaları görsünler. Kirasını ödeyemediği için işverenine sahip esnaf görsünler. Çiftçiyi duysunlar, gelsinler. Bakalım ki saraydan göründüğü gibi mi, külliyeden göründüğü gibi mi?
Sokak çok fena, sokak çok kötü. Her dokunduğumuz insandan bin ah işittik. Ağlamamak için kendimi zor tuttum.
Hayat çok pahalı. Her ilde tek tek esnafımıza girdim çıktım. Esnafımıza sorduğumda alıp sattığım malın fiyatı ne kadar arttı diye sorduğumda %30 diyen var, 40 diyen var, 50 diyen var.
Halkın enflasyonu, vergi ve borç yükü muhalefetin eleştirdiği diğer başlıklar.
Milletten 2 trilyon 311 milyar dolar vergiyi soruyoruz. Kim topladı? Dışarıdan 109 milyar dolar, yurt içinden 63 milyar dolar borcu kim aldı? Millete ait 62 milyar dolarlık malı mülkü kim sattı? Bu paraları Erdoğan ve Erdoğan'ın başında olduğu hükümetler harcadı.
Memleketin alın terini 3-5 kişiye kurban ediyorsunuz demektir.
Muhalefet ekonomik tablodan sözü bir kez daha erken seçime getirdi.
Erdoğan şahsım hükümetinin hataları bir değil, yüz değil, bin değil. Artık vakit tamam. Milletten korkma, sandıktan kaçma Erdoğan.